Burada dört derslik var. Dört. Dört. Bunlar sınıf mı? Geniş ya.
Biraz daha geniş.
Üç olsa, yan yana dört olsa. Ee, yani çok kalabalık değil başkanım. Sınıf mevcutlar kalabalık olmadığı için. Hepsi
Dolap yok ama askılıklar olacak. İşte yukarıda elektrik cihazlarımız olacak, yansıtmalar olacak.
Ha. Şu arkaya dolap mı yapsak? Evet.
Şu
Burası Ha, burası da
fen dersi. Bunun çam altında yine öyle.
İyi. Evet, Sızma mahallemizde daha önce ziyaretlerimizde e, okulun fiziki şartları uygun olmadığı için buraya yeni bir okul binası yapmak üzere söz vermiştik. E, elhamdülillah bugün sözümüzü artık yerine getiriyoruz. E, sekiz derslikli, içerisinde laboratuvarı, kütüphanesi, e, diğer idareci bölümleri, aşağıda toplantı salonu, e, spor salonu olan e, güzel bir sekiz derslikli okul binasını inşallah Sızma'mıza kazandırıyoruz. Ee, burada e, Sızma'da e, yaşayan çocuklarımız e, rahat bir şekilde e, ilkokul olarak e, burayı kullanabilecekler. Hemen yan tarafta bulunan anaokulunun da e, fiziki şartlarını iyileştiriyoruz. E, yine okulun e, bahçe kısmında oyun alanı, toplanma alanı, e, buradaki e, fiziki düzenlemeler, çevre düzenlemelerini de inşallah tamamlayarak e, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemine e, Sızma İlkokulu'nu inşallah tamamlayarak milli eğitimimize teslim etmiş olacağız. Selçuklu Belediyesi olarak her zaman eğitimin e, yanındayız. E, eğitim yatırımlarımızı devam ettiriyoruz. Sızma'daki ilkokul binamızla birlikte Sille'deki ilkokul binamızın yapımı da aynı şekilde devam ediyor. İnşallah o e, Sille'deki okul binamızla birlikte Sızma e, okulumuzu e, yaz döneminde tamamlayarak yeni eğitim öğretim döneminde de e, çocuklarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Sızma mahallemize, e, Milli Eğitim camiamıza, Sızma'da e, okuyan ilkokul öğrencilerimize şimdiden hayırlı olsun diyorum.